Merhaba, iki tarih iki niyet açılımına hoş geldiniz. Şimdi burada adı üzerinde iki tane niyet belirleyeceğiz. Birinci niyet ve ikinci niyet olarak da kodlayın ama bu birinci niyetim, bu da ikinci niyetim olarak. Ve bunlar için tarih sorgulayacağız. Bu niyetler için tavsiye ve de tarihleri öğreneceğiz. Üç tane destem var burada. Şu şekilde yapmıyoruz bu arada. Hani birinci niyetim bu, ikinci niyetim için bu değil. Çünkü bir destenin içerisinde zaten birinci niyet de var, ikinci niyet de var. Yani dolayısıyla sadece bir deste seçmeniz yeterli. Sizin yapmanız gereken birinci ve ikinci niyetinizi kodlamamız. Yani bu birincisi için, bu da ikincisi için diye ve sonra bir deste seçmeniz. Çünkü bir destenin içerisinde ikisi de mevcut. Evet, şimdi şöyle desteleri bir yakından göstermek istiyorum sizlere. Birinci destem, ikinci destem ve de üçüncü destem. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıyorum. Ardından da birinci destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, birinci deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Şimdi ilk önce bir ilk niyetimizle başlayalım. Şöyle. İlk niyetimiz için tavsiyeler kısmında bakın yer değiştirme var burada. Yani bir yerden bir yere gitme, taşınma olabilir, yer değişikliği olabilir veya da fiziksel bir değişiklik yok değilse bile yeni kıyılar keşfetme var burada. Yani çok sabit kalmış, çok bildiğiniz yerden, bildiğiniz şeylerden şaşmamış olabilirsiniz ama yeni şeyler keşfetmeniz gerekiyor durumunuzla alakalı. Yeni kıyılar keşfetme, yeni şeyler öğrenme. Ama bir kısmınız için bu gerçek bir fiziksel değişikliği de gösterebilir. Yani işte bir yerden bir yere taşınma, şehir, ülke veya da işte ofis değiştirme, iş değiştirme gibi bunlar da olabilir. Hemen yanında kupa kraliçesi var. Bakın gelen ve değişen koşullara gayet uyum sağlama, geleni kabul etme, gelen enerjiyi kabul etme ve isyan etme veya da bununla savaşmama aslında ve anlama ve dinleme. Şimdi bu sizin için, yani sizin bir yerden bir yere gitmenizin yanı sıra şunu da gösterebilir bize. Bir kimsenin sizin olduğunuz yere gelmesi ve taşınmasını da gösterebilir. Yalnız bu bizi temsil ettiği zaman dediğim gibi bizim bu değişikliğe karşı koymamamız, direnmememiz ve akışa böyle teslim olup uyumlu bir şekilde ilerlememiz gerektiğini tavsiye eder. Şimdi tarihler kısmına gelecek olursak, hatta şunu şöyle getireyim. Bu üçü de tarihi gösteriyor çünkü bize.
Kupa kralı var burada. Ay pardon, şövalyesi. Şimdi bu açıkçası bize zaten bir teklifle gelecek. Bu tarihi belirleyecek olan şey aslında. Ha, bu arada çok pardon, ezan başladı. Videoyu durduruyorum. Ardından da devam edeceğim. Hemen şöyle durdurayım. Evet, tekrar merhaba. Şimdi burada kupa şövalyesi demiştik. Yani bu değişiklik ya da bu niyetiniz için bir teklif ya da bununla alakalı bir rehberlik, bir davet açıkçası buna yol açacak. O teklif, pardon, niyetinize sizi götürecek bir davet olabilir. Bir davetle gelebilir, bir teklifle gelebilir. Şimdi burada yıkılan kule geldi. Yıkılan kule salı günlerinin temsilcisi. Çünkü işte Mars etkisinde bir kart. Dolayısıyla bir salı günü olabileceğini söyleyebilir. Hemen yanında Tılsım beşlisi var. Şimdi bir kısmınız için bu 5 seneyi temsil edebilir. Bir kısmınız için de çok kısıtlı bir zamanınızda, yani atıyorum işsizken veya da işte hayatınızda kimse yokken. Yani herhangi bir durumda duygusal açıdan veya parasal açıdan kısıtlı olduğunuz, yokluk çektiğiniz bir dönemde gelebileceğini söyleyebilir. Yani tarih vermekten de ziyade. Şimdi mesaj kartımıza bir bakalım. Sağlıklı sınırlar çekmek, sağlıklı sınırlamalar getirmek, sağlıklı sınırlar oluşturmaktan bahsediyor mesaj kartımız. Belki de bizim bu işte yolculuğumuz, bir yerden bir yere gitmemiz, yer değiştirmemiz, belki de bununla alakalıdır. Bizim belki de şu an bulunduğumuz noktada birileriyle sağlıklı sınırlarımız olmayabilir ve bunu oluşturmak için belki gerekirse bir dönem kısıtlı da kalabiliriz. Yani bizim aslında o niyetimiz, hedefimize ulaşmamız için bir dönem birilerinden kısıtlanmamız, bir ara vermemiz, birileriyle bir dönem belki de görüşmememiz gerekebilir o sağlıklı sınırlandırmaları oluşturabilmek için. Şimdi geçelim ikinci niyete, ama onun dışında bir de böyle genel bir tarihlere de söyleyeceğim, bahsedeceğim. 6 hafta, işte salı günü, işte 5 sene diyebiliriz bunlara. Bunun dışında yengeç, akrep ve balık burcu temsilcim vardı burada. Yine aynı şekilde yengeç, akrep ve balık burcu temsilcim aynı şekilde burada. Ve 3 numaralı mesaj kartım var. Bu da sizler için bir şey ifade edebilir. İşte 3 gün, ayın 3'ü gibi. Şimdi bir de ikinci niyetiniz için bakalım hemen. İkinci niyetiniz için de bakın tavsiyeler nelermiş burada. Aslında bir tatil yapmak, bir dinlenmek çok önemli. Bu tatili size bir teklif olarak da gelebilir bu arada. Bir kişiyle, yani tek başınıza yapılan bir tatili görmüyorum burada. İlla ki bunu böyle bir sevgiliyle tatil olarak düşünmeyin. Bir aile bireyi de olabilir bu. Ama işte sevdiğimiz birisiyle, yakınlık duyduğumuz birisiyle, bize iyi gelen birisiyle bir tatil yapmak veya birlikte dinlenmek olabilir. İlla alıp başınızı başka bir yere, başka bir şehre veya bir ülkeye gitmenize gerek yok.
Ama işte sizi dinlendirecek bir aktivite içerisinde birisiyle bulunmayı gösterebilir. Yani yorucu bir aktivite değil de aksine böyle dinlendirici bir aktivite. Bu size dediğim gibi bir teklifle de gelebilir. Veya da işte biz bunu teklif edebiliriz ama burada böyle tek başımıza yaptığımız bir aktivite ve dinlenmeyi görmüyoruz burada. Yani gidip belki de bir masaj bile yaptırmanız bunun içerisinde dahil olabilir. Birlikte birisiyle bir masaja gitmeniz bile bir örnekleme olabilir yani. İlla alıp başınızı bir yere gitmenize gerek yok. Tarihlere gelecek olursak eğer, burada ne var? Şimdi zaten kupa üçlüsüyle burada hem 3 aylık bir dönemi görüyoruz hem de hop Mart ayına da vurgu yapabilir. Hemen yanında da zaten bir Şubat ayı temsilcimiz var. Yani Şubat, Mart ayları gibi oraya gönderme yapıyor olabilir. Burada Kılıç Kraliçesi var. Kılıç Kraliçesi bu haberin, yani bu olma durumunun, tarihin aslında internet, işte yazılı, işte mail, mesaj yoluyla veya da işte telefon yoluyla bize ulaşabileceğini ve bununla alakalı bir kutlama yapabileceğimizi de söyleyebilir. Bunun dışında tabii Kılıç Kraliçesi, kılıçlar söz konusu olduğu için bizim için haftaları da temsil edebilir, bilginiz olsun. Aynı zamanda kendisi İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi. Burada bir diğer Kova burcu temsilcim ve Şubat ayı temsilcim var. Hemen yanında burada 4 haftalık temsilcim var ve de 2 aylık temsilcim. Aslında zamanlar birbirine çok yakın zamanlardan bahsediyor burada. Çok böyle yıllar falan devreye girmedi bu niyet için. Mesaj kartımıza gelecek olursak da sonsuz olasılıklara açık ol diyor. Yani <laughs> her şey olabilir, her an olabilir. Kendini sakın hiçbir olasılığa kapatma. Çünkü o enerjiyi de kapatmış oluyorsun. Bu açıkçası özellikle yıldızlar kartıyla da birlikte oldukça olumlu. Yani çok çok olumlu. Bu niyetinize çok yakınsınız diye düşünüyorum ben. Ve de bu niyetle alakalı da sonsuz olasılıklara açık olmanız lazım. Mesaj kartımın numarası 59. Yani bunun toplamı veya da kendisi sizin için yine bir şey ifade edebilir sayısal olarak. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Videoya bakalım. Şimdi ilk önce birinci niyetimize bakıyoruz burada. Ardından ikinci niyetimize geçeceğiz bunu yorumladıktan sonra. Şimdi şöyle bir dursun. Şimdi tavsiye edilenler kısmındayız. Kılıç ikilisi var, kılıç dörtlüsü var. Şimdi burada bizim birazcık dinlenmemiz gerekiyor. İstirahat etmemiz lazım. Çünkü aşırı düşünüyoruz sanki. Düşünceler, düşünceler, kararsızlık yaşıyoruz. Çok kararsızız. Bir an önce hızlı karar vermeye çalışmayın. Çünkü sizin dinlenmeye ihtiyacınız var. Bunun yanı sıra kılıç ikilisinde sezgileri dinleme var. Yani sezgilerimize kulak vermemiz gerektiğini söyler bu kart. Ama düşünceler bizi yalnız bırakmıyor ki sezgilere kulak verelim.
Bunun yanı sıra kartın bir diğer yorumunda kılıçlar bu kadar yoğun olduğu için ve kılıç dörtlüsü bizler için kimi zaman da bu istirahatın bir hastalıkla alakalı bir dinlenme, işte atıyorum küçük bir operasyon geçirdik, dinlendik. Eğer ki böyle bir durumunuz varsa, yani bir operasyon geçirmeyi planlayanlarınız, düşünenleriniz varsa da evet, yani bu tavsiye edilir mi? Edilir. Belki de erteliyorsunuz bunu, korkuyorsunuz operasyondan vesaire. İşte belki bir işte operasyon geçirme, küçük bir operasyon bu arada, ağır bir operasyon görünmüyor. Ardından da bir dinlenmeyi, istirahatı gösterebilir bizlere. Şimdi hemen yanında ne gelmiş? Zaman faktörü konusunda asılan adamla kılıç ası gelmiş. Asılan adam güzel. Asılan adam bizi bekleten ve durduran bir kart ama bu bir dönem kartı ve bu kart biz kendi kendimizi bahaneyle durdurmuyoruz. Yani çevresel koşullar aynen Covid gibi. Şimdi biz Covid yüzünden bir yerden bir yere gidemezken ya da atıyorum bizim normalde İspanya seyahati planımız vardı. Hop oraya gidemememizin sebebi bizim kendi bahanemiz değil. Tamamen gerçekten de çevresel faktörlerin bizi durdurması, en azından bir dönem durdurması değil mi? Aynen bunun gibi bir sebepten bir dönem durabiliriz bu niyetinizle alakalı. Ama hemen yanında kılıç ası var. Yani bu durma hali bir hafta sürebilir bu arada, çok kısa. Bir de diğer bir tarih kartı var burada. İmparator kartı, yani direkt Nisan ayına vurgu yapıyor. Dolayısıyla burada iki tane tarih söz konusu. Birisi bir hafta, bir diğeri de Nisan ayı. Bilginiz olsun. İki tarih yani kiminiz için şu çok yakın zaman geçerli olabilir. Kiminiz için hop önümüzdeki Nisan ayı geçerli olabilir. Bu arada bu kartla da bu kart çok uyumlu. Take the lead kartı gelmiş. Yani öncülüğü al, liderliği al, liderlik yap kartı gelmiş. Ve İmparator kartı zaten direkt liderliğin kartı, öncülük etmenin kartı. Dolayısıyla burada bu niyetinizle alakalı, durumunuzla alakalı birazcık açıkçası inisiyatif alma, inisiyatif kullanma durumu söz konusu olabilir. Siz karar vereceksiniz, siz yapacaksınız. Bir duruma, bir gruba, bir şeye, bu niyetinize önderlik ve liderlik etmeniz sizden beklenebilir bir kısmınız için de. Bir de bu kartın numarası 58. Bunun toplamı veya da kendisi bir şey ifade edebilir. Şimdi şöyle yeniden bir bakalım. Kılıç ikilisi 2 hafta, kılıç dörtlüsü 4 hafta. Hemen yanında kılıç ası vardı. Dedik yani belki bir hafta bekletebilir, bir süre bekleme durumu olabilir bir sebepten dedik bu niyetinizle alakalı. Hemen yanında da Nisan ayı temsilcisi var ve aynı zamanda Koç burcu temsilcisi kendisi. Ve de 58 numaralı mesaj kartımız vardı. Şimdi ikinci niyetimize geçelim. Ay.
Şimdi tavsiyelere bir bakalım niyetimizle alakalı ilk önce. Tavsiyelerde ne varmış? Kılıçların prensiyle değneklerin kraliçesi var. Şimdi kılıçların prensi bize haber getiriyor, haber taşıyor. Bir telefonla gelir, bu bir dedikodu olarak gelir. Hani kim kısmen değişir ama bizim gelen haberle harekete geçmemiz, plan program yapmamızı gösteriyor aslında. Yalnız tarihler kısmında bakın yine bir kısıtlılık, yine bir işte ay kartı, bilinmezlikler, kafada işte melankoli, burada gördüğümüz kötü rüyaları da temsil edebilir bizlere. İşte şöyle mi olacak, böyle mi olacak gibi ve kısıtlılık dönemini görüyoruz. Ya biz bu kısıtlılık varken bu niyetimizle alakalı plan program yapma, herhangi bir girişimde bulunmak istemiyoruz belki ama bize tavsiye kısmında bakın bir şekilde fırsatlar küçük küçük çıkıyor gibi sanki. İşte telefondu, bir şeydi, bir bilgiydi, haberdi. Ama biz sanki diyoruz ki aman kısıtlı bir dönem, aman belirsiz bir dönem, hiç girişmeyeyim ama aslında tarihi belirleyecek olanlar sizlersiniz bu niyetle alakalı. Yani siz ne zaman harekete geçerseniz zaten o zaman olacakmış gibi, onu söyleyeyim. Beklemek o yüzden çok bir çare değil durum için. Harekete geçmek ve plan programda bulunmak çok daha iyi. Ve hemen yanında şey geldi. Yine kupa şövalyesi. Kupa şövalyesinde de yine davetler var. Dolayısıyla etrafınızda olup biten, dönen sizi bir yere davet etme olabilir. Küçük böyle işte yardım talepleri olabilir. Ya da yardım edebilecek kişiler, kaynaklar bulunabilir. Yalnız işte belirsizlikler vesaire ya da kısıtlı bir dönemde olmamız bizim bunları böyle itiyor olmamıza sebep olabilir. Zaman faktörlerinden konuşacak olursak burada 5 sene Mart ayını gösteren zamanlar var ama genel baktığımızda da bir zamana vurgu yapmaktan ziyade şeyi gösteriyor sanki, zamanın belirsizliğini ve bu niyetin oluşması için sizin zaten bunu başlatmanız gerektiğini söylüyor. Yani kim ne zaman başlatırsa tarih ona göre değişkenlik gösterecekmiş gibi diyelim. Ve mesaj kartı çok güzel. Mucizeler sonsuzdur kartı geldi. Yani işte o kısıtlılıkta önümüzü göremiyoruz. Her şey, hiçbir şey berrak değil ya sizin için. O yüzden de hiçbir mucize şu anda kafanızda tasarlayamıyor olabilirsiniz. Yani ne olabilir ki, nasıl bir gelişim olabilir ki gibi. Ama işte kartın söylediği mucizeler sonsuzdur. Bitmez yani. Tükenmek bilmez. Her zaman da gelişebilir, bir gelişme gösterebilir. En belirsiz zamanda bile sizin için olumlu gelişmeler olabilir. Kartımızın numarası 15. Yine bu sizin için bir şey ifade edebilir. Onun yanında Kılıç Prensi burada İkizler, Terazi, Kova burcu temsilcisi de hemen yanında Değnek Kraliçesi, Koç, Aslan, Yay. 5 sene Mart ayı ve burada da bir su grubu var. Yani Yengeç, Akrep ve Balık burcu temsilcimiz var. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine.
Şimdi ilk önce birinci niyetimize bir bakalım. Hemen burası için de yorum yapacağım. Şimdi normalde ben bu desteden birer tane kart seçmiştim. Ancak sizin birinci niyetinizde iki tane kartı yan yana, yani ben açınca gördüm böyle hani arka arkaya geldi ve koymak istemedim içine. Çünkü kısmetinizde bu iki kart var, o iki kart olsun diye. O yüzden diğer desteği izleyenler varsa, yani diğer desteden gelenler varsa, niye bizde birer tane vardı, burada iki tane var diye düşünürseniz onun cevabı bu. Yani öyle geldi tesadüfen. Ben de değiştirmek istemedim. Şimdi yorumlamaya geçelim. İlk önce bu niyetimizle alakalı tavsiyeleri görelim. Ne tavsiye ediliyor diye. Gelen kartlarımız neymiş? Kupa şövalyesiyle kupa kralı var burada. Bakın, davetler, sizden bir şeylere rehberlik etmeniz konusunda davetler alabilirsiniz. Bu davetler ne demek? Ya bana şu konuda yardım eder misin? Şu konuda danışmanlık alabilir miyim? Şu konuda bana yardım eder misin? Fikir verir misin? Veya bana yardım eder. Ay çok affedersiniz. 4 kere bana yardım eder misin <laughs> dedim. İnanılmaz ya. Ben hep bu 3. destelerde artık gerçekten konuşmakta güçlük çekiyorum. Çok pardon. Hemen yeniden odaklanıyorum ve devam ediyorum. Yani bu tarz bir teklif alabilirsiniz. Bize de önerilen, tavsiye edilen bu niyetimizle alakalı bunu yapmamız. Yani bizim birilerine rehberlik yapmamız gerekiyor. Birilerine yol göstermemiz gerekiyor. Birilerine manevi destek vermemiz gerekiyor. Çünkü birilerinin bize ihtiyacı var. Şimdi biz birilerine yardım ederken hop dönüp dolaşıp bu bizim niyetimize etki edecek olabilir. Yani büyük resimde. Ama ben bize bir rehberlik gelmesinden ziyade ben bu deste sahiplerinin birilerine rehberlik edeceğini düşünüyorum. Yani manevi anlamda diyelim, maddiden daha çok. Belki birisine iş bulacaksınız. Belki birisini birisiyle tanıştıracaksınız. Vesile olacaksınız veya bir zor bir döneminde onun yanında olacaksınız. Ona yol göstereceksiniz gibi. Bir bakalım ne var burada? Tarihler kısmına gelecek olursak dünya kartı. Ha işte şey çok uyumlu. Mesela bu desteden de dünya kartı çekmişim. Hop bu desteden de dünya kartı çekmişim. O yüzden çok çok vurgulu oldu bizim için. Hem büyük arkana, iki büyük arkana, hem de ikisi de 21 numaralı kartlar. Şimdi ikisi de Satürn etkisinde olduğu için hop bir de şeytan kartı Satürn etkisinde. Satürn de bize için cumartesi günlerini temsil ediyor. Dolayısıyla bir cumartesi gününe vurgu yapıyor olabilir.
Bunun yanı sıra 2021 yılına da vurgu yapıyor olabilir ya da 21 numaralı kart olduğu için işte 21 gün, 20 ayın 21'i gibi bir tarihte oluşabilir kafamızda. Bunun yanı sıra 2021 yılının ocağı veya 2021 yılının Mart ayı da mümkün. Çünkü burada hem 3 aylık bir dönem temsilcimiz var. Şu andan itibaren 3 ay olabilir, izlediğiniz andan itibaren. Bu arada videonun yayınlanma tarihine bakmayın. Siz bu videoyu eğer hop 3 ay sonra da izliyorsanız izlediğiniz günden itibaren 3 ay olarak düşünün, olur mu? Yani 3 aylık bir zaman dilimini gösterebilir veya da Mart ayına vurgu yapabilir. Burada da Ocak temsilcisi bir kartım vardı. Yani zamanlar bu şekilde. Bunun yanı sıra mesaj kartımda da ne varmış? Her zaman yeterlidir. Yani her zaman yetinmeyi bilmemiz gerekir aslında. Hani bu yeter mi? Verdiğiniz hizmetler konusunda da şey yapıyor olabilirsiniz belki. Hani bu istediğiniz niyetinizle alakalı birçok şey yapmış olabilirsiniz. Danışmanlık vermiş olabilirsiniz. Birilerine yardım etmiş olabilirsiniz. Veya da manevi anlamda birçok yol kat etmiş olabilirsiniz. Ve yeterli mi diye sorguluyor olabilirsiniz bu yaptıklarınızı. Ya yeterli mi? Benim özellikle bakın sanat dalından vesaire konuşuyorsak birçok eğitim almış olabilirsiniz. Her neyse sanat olur, spiritüel konular olur, bu tarz konularda. Yeterli mi, yeterli mi? İşte yeterli. Yani aradığınız cevap buysa yeterli. Şimdi bu kartımın numarası 36. Bu da sizler için bir şey ifade edebilir. Yani işte 36 gün gibi. Ne var burada? Kupa şövalyesi ve kupa kralı ikisi de aynı şey olacak. Yengeç, akrep ve balık burcu temsilcileri kendisi. Söyledim zaten, dünya kartı vardı işte 21 numaralı kartlar Satürn etkisinde cumartesi günü demiştik. Aynı zamanda şeytan kartı Ocak ayı ve de Oğlak burcu temsilcisi kendisi. Evet, şimdi geçelim ikinci niyete. Şimdi bu ikinci niyet birazcık daha nasıl diyelim böyle sisli. Şimdi nedenine geleceğim. Şimdi niyet için tavsiye kısmında şu var. Değnek sekizlisi gelmiş, hemen yanında kupa dokuzlusu. Burada bakın bir tempo, bir tempoya girmemizi söylüyor kart. Değnek sekizlisi aynı zamanda bize yolculukları da temsil edebilir ama uçak yolculuğu.
Dolayısıyla böyle bir plan varsa, özellikle keyif için yapılan ama açıkçası iş güçle <laughs> alakalı dedi, biraz daha keyif için yapılacak bir yolculuk varsa okey, bu önerilebilir ama bunun yanı sıra hareketli, tempolu bir düzeni gösteriyor bu. Yalnız bu düzenden, bu tempodan bir de zevk alıyoruz yani açıkçası temponun tadını çıkartmak. Çünkü şeydesiniz sanki. Zaten tempolu bir dönemdesiniz ve bu tempolu dönemden de zevk almak. Açıkçası güzel bir tempoymuş gibi bu yani. Akarken doldurmak diyelim. Birazcık böyle hatta hafiften bir tembellik de barındırır içinde. Yani bu kadar tempo varken nasıl tembellik yapacağız kısmında keyif yapma manasına gelebilir aslında. Şimdi tarihler kısmına gelecek olursak, şimdi burada hep seneler kartları gelmiş. Yani 4 sene 6 sene kartı var. Şimdi sizin niyetiniz çok yakın bir zaman içindir, uzak bir zaman içindir. Bunu bilemiyorum tabii ki. Genel bir yorum bu. Ama gelen tarih kartları sene kartları 4 sene ve 6 sene. Genel bir yorum. O yüzden çok böyle hani size uymuyorsa bu kadar böyle odaklanıp bunu almayın. Bunun yanı sıra kartların gelen anlamına bakacak olursak burada toplu bir para, elimize geçebilecek toplu bir para ve bunun ödenmesi. Yani belki bu toplu parayla da işte artık bizim borcumuzu kapatmamız olabilir. Bir yere işte yatırılacak bir parayı yatırmamız olabilir. İşte geri bir ödememiz vardır veya da bizim elimize geçen bir parayı da gösterebilir toplu bir şekilde. Prim gibi, tazminat gibi. Bu tarz şeyleri düşünüyor olabiliriz. Burada da hemen ne varmış? Kılıç Prensi var. Kılıç Prensi'nde de bu tarz konular genellikle bir aracı sayesiyle olabilir. Yani beklediğimiz bu niyetimiz her neyse bir aracı vasıtasıyla gerçekleşebilir. Bilginiz olsun. Yasal konulardan bahsediyorsak bu aracı bir avukata vurgu yapabilir. Çok başka kendi kişisel mevzularımızdan konuşuyorsak yine dediğim gibi bir aracı sayesiyle bu olabilir. Ama burada tabii bu niyet nasıl oluyorsa birazcık daha yazışma dili ön planda. Yani yazışmalar, imzalar, belgeler, daha böyle formaliteler varmış gibi işin içerisinde. Yani bir şeylere imza atıyor olabiliriz, imza atıp bu toplu parayı alıyor olabiliriz ama belki bize bir tarih vermekten çok durumu da gösteriyor olabilir. Ve teslim ol kartı geldi yani şimdi teslim ol. Acaba biz bir dönemi uzatıyor muyuz? Yani yarın bir gün yine olacak, 5 sene sonra olacak. Yani ertelemeye mi gidiyoruz acaba? Ve burada teslim ol kartı geldi. Bu niyetle alakalı nedir? Ben de merak ettim <laughs> açıkçası. Ama teslim ol kartı. Yani bir şeyleri ertelememek, belki şu anda elimizde bir toplu para var, hemen onu ödeyip kurtulmak falan mı acaba? Ve ondan sonra da hayattan zevk almak, kendi plan programımızı, önümüzü daha net görmek, bunlar olabilir mi? Bilmiyorum. Hani ne niyet ettiniz onu bilemiyorum çünkü. Ama bu teslim ol kartını şöyle bir kafanızda bir düşünün bakalım ne anlama geliyor sizin için o.
Şöyle bir tarihlere tekrardan bakalım. Burada 8 günlük bir kartım var. Hemen yanında 9 ay temsilcisi ve aynı zamanda Eylül ayı temsilcisi bir kartım var. Aynı zamanda bu kart bizim için uçak yolculuklarını gösterebilir demiştik. Burada 4 sene temsilcimiz vardı. Aynı zamanda toplu parayı gösterebilirdi kendisi. Tılsım altılısı vardı, dediğim gibi ödemeleri ve bize gelebilecek, dönecek ödeme, yani borçları da gösterebilir. Borcun geri dönmesini de gösterebilir ve aynı zamanda 6 sene temsilcisi olabilir demiştik. Kılıç Prensi de burada İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi olabilir kendisi. Aynı zamanda işte yazışmaları, imzaları, belgeleri bunları gösterebilir. Ve de 39 numaralı mesaj kartım var. Yine aynı şekilde bunun numarası da sizler için bir zaman temsil edebilir. Ve şunu unutmayalım mesajını: teslim ol. Yani şu an teslim ol, şimdi teslim ol, erteleme. Neye kendimizi teslim etmemiz gerekiyorsa bunu düşünebiliriz. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.